Merhaba, ben Mehmet. Bu videoda fail, cut, assert ve retract'i anlatacağım. Fail ile başlıyorum. Öncelikle fail'in ne olduğuna bakalım. Ee, herhangi bir doğru varsa, yani bize true değeri dönüyorsa bunu istediğimiz yerde fail kullanarak false'a çevirebiliyoruz. Burada rakamlardan örnek vereceğim. Fact olarak, yani gerçek olarak rakamları tanımladım. Bunları ekrana yazdırmak istiyorum. Şöyle bir şey yazıyorum. Ekrana yazdır. İçin, içine herhangi bir şey vermeme gerek yok parametre olarak. Sonra şurada e, rakamları çekebilmem için, çekip herhangi bir değişken atayabilmem için şöyle bir sorgu yapıyorum. Sonra çektiğim değişkeni kullanacağım. Onu da writeln yazarak ekrana yazdıracağım. Ama ben hepsini yazdırmak istiyorum. Bir deneyelim. Bunun sonucu bize ne gelecek? Ekrana yazdırı çağırıyorum ve sonuca bakıyorum. Sadece sıfır bastırdı. Halbuki burada on tane rakam var. Ben hepsini yazdırmak istiyorum. Şöyle bir şey yazabilirim. Şöyle fail dedim. Çalıştırdım. E, consult ettim ve tekrar çalıştırdığım zaman kontrol ediyorum. Tümünü sırayla ekrana yazdı. Mantığına bakalım şimdi. Şunu sildiğim zaman program geliyor. Fonksiyonu çalıştırıyor. Çalıştırdıktan sonra rakam sorgusunu yapıyor ve ilk sorguyu alıyor. sıfır, sıfır döndürüyor. Gelip buraya yazdıktan sonra iki değerde true olduğu için fonksiyonu bitiriyor ve true döndürüyor. sıfır yazdırdıktan sonra biz fail yazdığımız zaman ise geliyor, buraya kadar çalışıyor, ekrana yazıyor. Sonraki fail. Fail olduğu için bir sonraki sorguya geçiyor. Biri çekiyor. Bu şekilde sonuna kadar gidiyor ve en sonunda da false'u döndürüyor. Sonuç olarak false gelmiş oluyor. Buradaki fail'i herhangi bir yerde şöyle düşünelim. Yaptığımız bir sorgunun false olarak geldiğini düşünebiliriz. Bu şekilde istediğimiz yerde de kullanabiliyoruz. Fail bu kadardı. Çok zor bir durumu yok. Şimdi cut operatör var. Cut operatörde de e, örnek üzerinden gideyim. E, bir max değeri, max diyeyim ön tanımlı olduğu için. Şöyle tanımlıyorum. X değeri ne zaman büyük olur? X y'den büyük ise büyük eşittir diyelim. Burada arada kalmasın eşitlik durumu için. Ee, y'nin büyük olma durumu var. Bunu da şöyle Y, Y diyorum. Burada da tersi bir durum varsa, yani Y büyüktür X ise bu şekilde de Y büyük olmuş oldu. Çalıştıralım. Şimdi cut operatörün ne yaradığını net bir şekilde göreceğiz kullanırken. Burada iki, üç şeklinde veriyorum. Burada result anlamında R verdim. üç dedi. Tabii bunu trace ederek göstermek istiyorum. Tekrar çağırdım. Burada bir fail aldık. İlk fonksiyonu aldı. İlk sorgusunu yaptı. Y'den büyük veya eşit mi diye sordu. Değil. O zaman redo'ya girdi ve ikinci kısmı çalıştırdı. Devam ediyorum. Burada sonuç verdi ve sonucun eee şekilde y'nin x'ten büyük olduğunu verdi. Peki ben yerini değiştirip yaptığım zaman ne yapıyor? Onu kontrol edeyim. Burada bir sonuç verdi ve üç dedi. Sonuç almamıza rağmen durmadı ve redo yaptı. Aslında bunun, bunun kesin olarak false olduğunu biliyorum artık. Burası doğruysa burası kesin bir şekilde false. Ama devam ediyor, yine de deniyor ve fail ile alıyor, programdan çıkıyor. Ben buraya girmesini istemiyorum. Çünkü bunun true olduğunu biliyorum. Yani en azından bunun true olduğu durumlarda buraya girmesini istemiyorum. Böyle olduğu zaman sonuna bir cut operatör ünlem işaretiyle gösterilir. Koyuyorum. Şimdi deneyelim. Consult ettim. Tekrar trace moda geçiyorum. Deminki sorguları sırayla tekrar yapıyorum. Fail aldı. Redo'yu yaptı. Burada tamam. Herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü zaten şuradan bir false geliyor. Ve ikinci aşamaya giriyor. True'yu buradan alıyor. Devam ettim. Asıl mesele bu kısımda. Geldi. Değeri döndürdü ve programdan çıktı. Herhangi bir işleme devam etmedi. İngilizce'deki otherwise şeklinde düşünebiliriz. Yani burası doğruysa buraya girme. Burası yanlışsa buradan devam et demek istiyor. Bir fonksiyon da aynı isimde olduğu için bunu yapıyor. Bu doğruysa diyor, tamam, buraya girmiyorum. Bunu şöyle de düşünebiliriz. Ee, ilk videolarda father mother şeklinde şeyler yapmıştık. Ee, orada bir çocuğun sadece bir babası olabilir. Ona rağmen bir sürü sorgu yapmaya devam ediyordu. Yani tüm babalık ilişkilerini sorguluyordu. Cut operatör kullanmış olsaydık true'ya ulaştıktan sonra devam etmeyecekti. Yani bir tanesini buldu, tamam diyecekti. Bir çocuğun sadece bir babası olur. Diğerlerine bakmamıza gerek yok. Burada otherwise'ı kullanabilirdik. Daha doğrusu o videoda otherwise'ı kullanabilirdik. Kullanım mantığı bu şekilde. Kullandığımız yerde otherwise şeklinde iş görür.
Ee, umarım yer edinmiştir. Cut operatörün anla- anlaşılması biraz zor oluyor. Sıra assert'te. Assert işleminde daha önce tanımlamadığımız, yani şu şekilde mesela rakamlar şu an fact olarak, gerçek olarak tanımlı. Peki sonradan kendimiz tanımlamak istersek nasıl yapacağız? Yani burada interpreter'ı kullanarak. Ee, şöyle yapıyoruz. Mesela babalık ilişkisini daha önce yapmıştık. Father diyelim. X ya da şöyle father at diyelim. Ee, father child olsun. Ve assert diyorum. Buraya father yazıyorum. Ve normal eklememi yapıyorum. Eklemeden kastım yine değişkenlerimi yazıyorum. Tıpkı e, yukarıda normalde yapacağım gibi buraya yapsaydım bu şekilde yazacaktım. Tekrar o şekilde yazdım. Tabii bunu çalıştırmadan önce listing yapalım ve önceden tanımlı olarak bir baba ilç, babalık ilişkisi olmadığını görelim. Listing yaparak fact'leri ve kuralları, rule'ları görebiliyoruz. Burada rakamlar tanımlı. Yukarı baktığımızda max'i tanımlamıştık şurada. O tanımlı rule olarak. Başka da herhangi bir tanımladığımız bir şey yok. Bakıyorum. Bir tekrar yorum satırından çıkarıyorum. Consult ediyorum ve ekliyorum. Father diyorum. Buraya örnek olarak Ahmet Ege'nin babası şeklinde bir tanımlama yapıyorum. Çalıştırıyorum. Bu değeri döndürdü. Burada tekrar listing yapıyorum. Listing yaptığım zaman bunun eklenmiş olduğunu göreceğim. Tekrar rakamlar böyle. Burada tanımlı. Bu şekilde önceden tanımlamamıştık. Peki bunun sorgusunu yapalım. Gerçekten true döndürecek mi? Veya bu şekilde bir sorgu yapalım. Kendi döndürsün. Döndürdü. Sorguyu da yapıyorum. Sorgularda yaptığım zaman true değerini döndürüyor. Son olarak onu da görelim. True döndürdü. Bir iki tane daha ekleme yapmak istiyorum. Onu da retract için göstereceğim. Şöyle e, Ali diyelim. Ezgi diyelim. Son olarak da Aslı diyelim. Tabii bu Türkçe karakter olduğu için iyi şekilde ekliyorum. Bunları ekledik. Tekrar listing yaparak göstermek istiyorum.
Tanımlandı hepsi. Bunları silmek istersem ne yapacağım? Bunları silmek istediğim zaman da, yani var olan bir şeyleri silmek istediğim zaman da retract'i kullanıyorum. Bunu kopyalayacağım. Yapıştırıyorum. Buraya remove diyorum. Burayı da ve tek olarak değiştiriyorum ve consult ediyorum. Tekrar listing yapacağım. Listing yaptığım zaman demin tanımladığım babalık ilişkileri duruyor olacak. Bu şekilde. Aralarından en son eklediğimiz Aslı'yı silelim. Sildi şu an. Tekrar listing yapıyorum. Ve baktığım zaman bunun gerçekten de silinmiş olduğunu görüyorum. Yine de sorgulamasını yapalım. Sildim. Yaptığım zaman false döndürmesi lazım. Döndürüyor. Sorgu yaptığım zaman da çocuklar arasında Aslı'nın olmadığını görüyorum. Retract işlemi de herhangi tanımladığımız bir şeyi silmeye yarıyor. Böyle bir durum var. Örnek verelim. Rakamdan kısmı siliyorum. dokuzu eklediğimi unuttuğumu varsayıyorum. Böyle baştan başla consult ettim. Link diyorum. dokuz yok. Bunu eklemek istiyorum. Eklemeyi deniyorum. Bunu yaptığımda hata veriyor. Çünkü burada fact'leri verdiğimiz zaman bunu dynamic değil static verdik. Ama sonrasından ekleme yapmak istiyoruz. Tabii ki bu mümkün ama başına şöyle bir ekleme yapmamız lazım. Bunun dynamic olduğunu ve sadece bir parametre aldığını, çünkü bir parametre alıyor, onu belirtiyoruz. Sonra tekrar consult ediyorum ve bu şekilde eklemek, eklemek istediğimde herhangi bir sorunla karşılaşmıyorum. Listelediğim zaman da dokuzun eklendiğini görmüş oluyorum. Bir gerçek varsa ve buna sonradan ekleme yapmak istiyorsam bunun dynamic olduğunu belirtmem gerekiyor. Aynı şekilde burada bir tanımlama yapsaydım, bir fonksiyon oluşturup onda ol-, e, ekleme yapmak isteseydim yine aynı hatayı verecekti. Interpreter üzerinden de assert ve retract işlemlerini yapabiliyoruz. E, bu videoda bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere.